Vücudumuzun temel sıvısı sudur.
Hava sıcaklığıyla birlikte su ihtiyacı da arttı. Uzmanlar günlük iki buçuk litre su tüketimini öneriyor. Vücuttaki su kaybı nedeniyle bazı hastalıklar da kendisini gösteriyor. Uzmanlarsa bu konuda uyarıyor.
Havaların ısınmasıyla beraber e, terlemeden dolayı da e, sıvı ihtiyacımız artıyor. Ortalama e, bir yetişkinin su tüketimi hesabını kilogram bazında hesaplıyoruz. Kilogram çarpı otuz beş mililitre şeklinde e, günlük tüketimi uygundur. Yani yaz aylarında özellikle e, kronik rahatsızlığı olan insanların tansiyon, e, şeker hastalığı, bununla beraber kronik kalp rahatsızlıkları olan hastaların e, sıcağa da dikkat etmeleri lazım, su tüketimine de aynı şekilde dikkat etmeleri lazım.
Güne bir bardak suyla başlanması gerektiğini söyleyen diyetisyen Esra Burak, suyun kan basıncını dengelemesine ve iştah kontrolüne yardımcı olduğunu belirtti.
Sabah bir bardak suyla başlamak e, güzel olur. Yani sabah böyle vücudumuzun da o toksinleri atmasına da yardımcı olur su. E, yemeklerden önce evet mide hacmini doldurmamız için sıvı, yani su tüketimi çok önemli. E, bununla beraber suyun da aslında e, kan basıncını dengeleyici, ondan sonra iştah kontrolünü düzenleyici, e, bununla beraber e, sindirim sistemine de yardımcı olma durumu var. Kabızlığı önler mesela su tüketimi. Bu yüzden olabildiğince e, yeterli miktarda su tüketmesi lazım.
Su tüketimi alışkanlığı olmayan ya da suyun tadını sevmeyenler için de öneriler var.
Suyun tadını sevmi, sevememe durumu oluyor bazı insanlarda. E, bu detoks suları aslında bunun için yapılmış uygulamalar. Yani suyun tadını değiştirip e, farklı tatlar ekleyip suya su tüketimini arttırmak.
Çay, kahve ve meşrubat gibi içeceklerse su ihtiyacını karşılamıyor.
Sıvı ihtiyacımızı karşılamak için tabii ki de en öncelikle e, içeceğimiz su olması lazım. E, su bazlı işte e, gazlı içecekler, asitli içecekler, e, soğuk çaylar vesaire, bunlar su tüketimimizi bizim karşılamıyor.